Evet, son videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Mekip neler neler kırkıncı bölüm. kırka dayandık mı be? Vay be. Oğlum kırka nasıl dayandık ya? <clears throat> Uh, harbi iyi güldüm. İyi güldüm. Vallahi Donaldinho iyi yapıyor. Gerçekten edit işini iyi yapıyor Donaldinho. O zaman hazırsanız sizi Mekip neler neler kırkla baş başa bırakıyorum. Let's go. Bakalım neler yaptık. <clears throat> Kamera bölgesi diyorsun, orada benim kameram oluyor hep amına.
Maçı haberiniz olsun.
Nereye geldi?
Allah Allah.
Ananı vuramadım.
Tövbe estağfurullah.
Bak işte orası ben.
Bir devli game. Oyunun olayını kısaca anlatır mısın? Hocam yanlış anlama, sana ithafen söylemiyorum. Mesela Ahmet bana der misin oyunun olayını kısaca anlatır mısın?
Ted oyunun olayını kısaca anlatır mısın?
Ananın amı. Teşekkür ederim.
Oğlum.
Korku oyununda mı? Ya şimdi kusura bakma da dedi korku oyunu yayıncısı oldu takılıyor diyor da benim yarrağımı yiyebilir yani öyle söyleyeyim.
Ne yapıyorsunuz?
Ne alakası var şimdi dedem, gözünü seveyim ya. Ya ya bu ne alakası var şimdi?
Profum hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam. Öyle bir kısa yayın açtım ya beyler. Bir iki saat gideriz. Uykum var. Aleykümselam. Lan Ketgörlü Ahmet bak görüyorum diğer kanallarda abone oluyorsun. Bu deden de olmuyorsun. Ali o Yutuyru hoş geldin. Bir abone ol bakayım abi. Hemen.
İsim okuma, selam alma, selamdan sonra bir abone ol bak.
Vallahi bizim çocuklar olursa Valorant oynarız. Ya Valorant'ta da benim çok pingim var. Işınlanıyorum ya. Abi sağlık için ne yaparsın? Oğlum götümü parmaklattım. Daha ne yapabilirim? <laughs> Beyler götümüzü parmaklattık.
Allah.
Anam Seagull görmesin. Görmesin. Görmesin.
Abi pili, Son of the Eagle yanlış almışsın. Lütfen çıkar orada.
Doğru. Abone ol.
Zorla.
Ağzına vereyim mi? Ağza bak, ağza bak, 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 ağza bak nasıl aç.
Ağza bak ya, ağzınızı şimdi.
De değiller.
Ya amına koyayım. Benim sakallar da burada çok uzamıştı beyler. Amına koyayım soykana dönüyordum yavaş yavaş. Bir hafta daha kesmeseydim.
Full clear atmamı
Aldım şuna.
Ya amına koyayım ya.
T P baktım.
Al şunu öldür.
Geldim geldim ben de geldim.
Of of of.
Ben işte bu. Bu benim yani. Benziyoruz da gayet.
Baya benziyor, aynı aynısı ya Orenda amına koyayım.
Manifest ya, olamaz bizim gibi.
Ya kanka yoktu yoktu.
Aynısı amına koyayım.
Parlamaz bizim gibi.
Bizim gibi ol.
Et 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 beni tehdit para fare diri.
Hemen atmadı galiba Gogo, beni aşağıdan vurdu. Evet evet aşağı Andre bana atmış.
Andre bana atmış o zaman.
Oyun oynadım arkadaşlarıma bak.
on bir bunu nasıl atıyor amına koyayım?
Allah seni senin oynayacağın oyunu ben götünden sikeyim ya.
Seçebiliyor mu?
Ya siktir git R P'ni mi oynuyorsun ya? <laughs> Nasıl tutulmuşum amına koyayım?
Ama evet işte bu.
Ente
Ama
Ananı sikeyim, makine çıldırdı beyler. Tam abdestliyim. Tam abdestliyim şu an. Tam abdest.
Ya oğlum ne yapıyor ya? Bir büyüye sahip.
Oğlum bu senin niye
Bir tane normal izleyicimiz yok ama.
bilgisayar masanda var? Sen manyak mısın amına koyayım ya?
Allah seni bil.
Lan
Ya.
F P S oynarken arkaya bakıyor işte.
Ya bu pazartesilerim var ya, anasını götünden sikeyim. Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam. Geç uyudum. Biraz da yorgunum. Gün bir, iki, üç, dört. Yok, ee, bu sarmadı. üç tane videom var. üç tane videom var. Ya beyler şu kanala da bir abone olmuyorsunuz ya. Ya Sensei neredesin? Neredesin ya? Yayın
Sen sen ya koptun ya. Ya Bayram neredesin ya? Vallahi uzun zamandır atmıyorsun ya bize.
açıp yüz abone okuduğumuz günler ya kanka ya.
Ya kanka ya.
Abi R P ne zaman? Aa doğru, onu da yapalım bir ara. Yapalım, onu hatırlatın yarın. Onu yarın hatırlatın. Onu yarın hatırlatın.
Lan? Ama bu samimiyetin de boku çıktı artık ya. Burnuna bak kanka, birine kafa atsa cinayet işler amına koyayım. Ananı sikeyim, mızrak gibi burnu var lan.
Benim ok işte bak şimdi. Bekle, double door pikleyecek, ölecek o.
Evet.
yüz vurdum Omen'e.
Beyni yok.
Kapatamıyor ağzını.
Beyni erimiş amına.
Oğlum zor. Vallahi bak bastığının elini klavyeden çekmen gerekiyor Teddy. Hiçbir şeye dokunma. Düştüğün yerde.
<laughs> Çok zor.
Çok zor, çok zor. İnsanlar şey yapıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mekip Neler Neler kanalına hoş geldiniz.
Bu ne lan?
Bu videoyu eğer beğenmediysen
Oğlum ne kadar çirkin olmuş, bunu yapma amına koyayım.
Makyajlı mı?
Seni götünden sikeyim. Abone olmadıysan seni kafandan sikeyim.
A I mı bu, bu ne?
A I değil ya, efekt atıyor.
Buraya her türlü saklanıyordu Ahmet abi.
Onun H D falan yapıyor.
E büyük ihtimal. Ya hak bismillah.
Ah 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 ah.
Allah Allah, tövbe estağfurullah ya.
Oğlum yandım yandım.
Götten yese böyle sesler çıkarır yani.
Abartmıyor musun biraz?
Kanka kapıyı aç.
Spike yerleştirildi.
Aa, uzun zaman sonra Teddy Val Valorant Rage.
Yavaş ya, terörist orospu çocukları.
Arka geldi mi?
Senin ananın. Adım attı durdu. Ana ananı sikeyim ya.
<laughs> Birikmişlik var. Birikmişlik var. Patladı patladı. Oğlum düz yolda yapılır bu.
Ananı sikeyim. Amını sikeyim. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Bir de onun burnu böyle mızrak gibi öne doğru sarkıyor böyle. Yani aşağıda değil, mızrak gibi öne çıkıyor. Maskarın yarrağı kadar var mı oğlum? Maskarın yarrağı dört mü beş santim mi ne?
Sen bak bu yayınlarda benle ileri geri konuşuyorsun. Bak seni harbi götünü sikerim ha.
Kanka bu arada bana bunu konuşmadan üç dakika önce chatten biri dedi ki abi maskarın yarrağı dört santim no joke dedi. Ben ona inandım. Ve bunu yapan ya senin modundu.
Gel bakayım dört santim miymiş amına.
Beyler siz var ya bence maskarı gözünüzde büyütüyorsunuz.
Kanka bak seni var ya.
<laughs>
Oğlum bu kuduz mu? Bu pezevenk kuduz mu oldu? Ne oldu oğlum buna ya?
Taksim derisi Şey, Cenk gibi parmakladı kendini.
Eyvah. Dedem. Nereden nerede görsem tanırım. Dedem ya hani anladın mı? Eğim tutuşundan eğimi nereye ko- tanırım ya. Ananı sikeyim, yok artık.
Satayım bu ne?
Aa. Okey abi tamam.
Kanka bu arada eğimi kötü değilmiş bu maç.
Abi ya İso'yu İso'yu ignorlaması beni kopardı ya amına koyayım. Hadi İso'nun da onu ignorlaması. Hani İso niye onu vurmuyor oğlum? Ben onu anlamadım. İso niye bunu?
Bence İso da kör oldu orada.
Aa İso kör mü lan?
Olmamış problem o amına.
Hayır oğlum İso kör mör değil ya. İso bildiğin Ben pik atacağım o.
Kör değil.
O da gerçekte kör kör herhalde.
Allah'ım ya.
Bir daha açayım mı, söver misin?
yedi aylık ilişkimde kız aldattı be dedi. Seviyor muydun abi? Seviyorsan.
Abi.
Gerçekten seviyorsan çok koyar. Ne yapıyorsun lan? Lan sen kimsin? Sen kimsin?
Oğlum kimseyi vuramıyorum ya. Hepsi bir tane atıyor. Oy. Oy.
Full body atmışım lan.
Yazsana yat. Beyler kırmızıda durmalı oynuyoruz o zaman hadi.
Evet evet tabii ki.
Tamam.
Ya karşınızdaki insana göre hayatınızı şekillendiriyorsanız siz de mutlu olamazsınız.
ya ben şey...
Abi
ben şey...
Ben daha çıtırım.
O eski halinden eser yok şimdi.
Ben daha çıtırım.
Anneni kemiririm. Pardon.
Ha?
İmdat.
Emre.
Ya çıkardı. Ya çıkardı seslere meslere bak oğlum. Harbi gidip sikeceğim belasını. Bu ne yapıyor amına koyayım ya? Bir de şu adam azıcık eril olmayı öğretsin ya man.
Siniz komutanım.
Hi ol. Hi.
Man.
Hi.
Haber maskar.
Oh my God.
Tamam. Ekmek asker. Görkem Doğukan Başlık üç santim komutanım.
Hı, Salman, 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 Salman şeker. Hı, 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 hı. Koit burada ailen duydu mu lan harbi?
Harbiden şey duydu, telefondaydım burada ben. Ya, kahvaltı hazırlıyordum.
Çok zor ya.
Amına.
Ama çok takmadılar hani.
Allah bilgisayarım bozuldu. Yan ekranımda kocaman memeli bir karı var alo. Buraya alamıyorum onu.
sekiz dakikaya iniyor, geliyorum.
Oğlum bu oyun ne?
Aa ben burayı merak ediyorum. Yengeniz uyandı. Ağlıyor abi. Kız! Ananı sikeyim ya. Ha elektriğiymiş tamam, rüyada rüyada kötü şeyler gördü sanırım. Okey okey, safe is safe is tamam. Tamam rüya safe, rüya safe, rüya safe. Rüya safe, okey.
Günaydın yenge.
Okey rüya safe. Ben rüyada bir şey bir yap bir şey yaptım sandım.
Şöyle korku vereceksin ya.
<laughs>
Oğlum bu oyun ne?
Sen o rüya gördükten sonra kalkıp sana mı kızıyor?
Evet. Sen niye bana böyle yapıyorsun diyor.
Rüyamda sen beni aldattın. Gel buraya şerefsiz.
<laughs> Sen sen bana sen bana rüyanda niye böyle söyledin diyor bana.
Öyle, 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 doğru öyle.
Dedim hayatım ben söylemedim. Hayır sen söyledin. Ben böyle gidiyor yani. Rüya kim?
Nasıl yani ya?
Ya chat abartmayın vallahi şapalığa vururum suratınızı ortanıza ya.
Aldat.
Aldattım.
Oha! Maskar abi.
Oha be abi yapılır mı be?
Abartma. Ab ya şu an hayır göttün öyle yazdı ya.
Oha!
Öldürüyordum mu?
Helal olsun yengem.
Helal olsun yengem.
Ellerine sağlık.
Eline koluna sağlık yenge.
Olması gereken, olması gereken.
Hayır ben öyle bir şey yapmam da.
Kanka Maskar'ın çok sadık olduğunu şuradan anlayın.
Korkuyorum amına koyayım.
Maskar gidip yedi bin liraya kulaklık alıyor ama eski kulaklığını kullanıyor. Oğlum bu adam aldatır mı lan? Bu adam sadık bir adam.
Yengem yalan mı söylüyor?
Yok o anlamda demedim de.
Yaptın.
<clears throat> Oranda maskara seni sikecek. Sikeceğim. Az kaldı o hak edin.
Oğlum adama iltifat ettim lan. Adama sadık bir adam dedim. Ben yine niye suçlu oldum ya?
Hem itif... Sen gövmek yaptın Cibo'nun dediği gövmek. Gövmek miydi o?
Lan vallahi seni övdüm az önce lan.
Yenge maskara aldatacak olsa LoL yerine Dota girerdi o derece.
yedi bin liraya aldığı kulaklığı kullanmayıp
Abi ben öyle bir karakterde bir insan değilim. Yani sizin yüzünüze bakamam chat. Karşılıklı biter büyük ihtimal. Allah korusun. Nazar değmesin diyelim de. Sizin yüzünüze bakamam ben. Çünkü size bu konularda verdiğim konuşmaları biliyorum. Sizin yüzünüze bakamam. Olmaz.
Maskar Abi.
Devam. Efendim canımın içi.
Ee, hiçbir şey indirmeye gerek kalmadan Minecraft'ta Prop Hunt denemek ister misin? Chat'le beraber de olabilir.
Siktir lan.
Tamam o zaman. Ben gidiyorum denemeye o zaman.
Ber nasıl nasıl olacak o?
Ya Mike sunucuya gireceksin sadece işte I P atacağım ben sana, sunucuya gireceğim Minecraft'ta. Başka Bir şey
Olur. Ben yengenizin de elektriği elektriğim mi yok? Elektriğin amk yazdığına göre elektriği yok. Ee, Berat'cığım dördüncü ayımız kutlu ve mutlu olsun. Teşekkür ederim canımın içi. Geldi. He. Tamam o sen Fiskos gel. Şuraya bir izleyin bakayım Gogo ne yaptı.
Gizlice bakmak yok.
Aha. Aha. Gogo hadi lan en az iki. Hadi.
Spike B'de düştü.
Ananı sikeyim nasıl yaşlanmış.
Spike B'de düştü.
Of. Oo.
Ha, hediye kişiler gelir mi ya hazır buraya çıkmış. Amına sikerim senin ha, ne oluyor ya?
Sen şu elimde nasıl yirmi iki Ne bileyim.
Orospu çocuğu! Anasını sikerim ha artık ha.
Ya ne oluyor şu an? Gene yayın bak shitpost'a dön. Ne oluyor lan?
Yapma be aşkım.
Kanka oyuna aysa piç. Oyuna.
Hızlı bir göt oluş. F B I open up. Go go go.
Buradan gelince ne oluyor? Girek mi?
Garibim nasıl korkmuş lan. Oğlum.
Buradan gelince ne oluyor?
Titremiş, yüzü titremiş kızın.
Girek mi?
Çok seviyorum şu blokları ya. Vallahi çok eğlenceli.
İyi ki kaldırmışım oğlum, ben altıma sıçarım kesin fokus fokus olduğumda ya. O koysam gelir vururum öperim seni ama.
<laughs> Abi
niye bulamıyorum oğlum? Niye bulamıyorum amına koyayım ya? Aa! Oğlum bu nereden geldi amına koyayım?
Siz var ya, siz kendi yayınlarınızda dört saat video izliyorsunuz.
Ha,
Gelip burada konuşuyorsunuz boş boş ondan sonra. Sen de izliyorsun yarrak.
Az siktir ben. Oğlum bu, bu sahne var ya, maskarın içe dökmüş hali ya bu. Bu. Ben çok üzüldüm bunu söyledim ve bir an amına koyayım ya.
Boş boş ondan sonra. Sen de izliyorsun yarrak. Bana nasıl laf edebilirsin ya sen?
Kanka ben arkadaşlarım olmadığı için video izliyorum.
Odada altı kişi izleniyor video izliyor.
Kanka bitti değil mi?
Ne kanka?
Daha vardır ya bir tane daha.
Bitti değil mi?
Bitti kanka.